Biliyorsunuz ben 2025'in Nisan ayında deprem olacağını <laughs> zaten söylemiştim, tamam mı? Maalesef ki oldu ama çok şükür ki hiçbir yerin yıkılmadığı ve hiç kimsenin bir can kaybı yaşamadığı bir deprem oldu. Tamam mı? Yani bir taraftan tabii ki de deprem olması stresli, gergin bir şey ama bir taraftan da hani 6.2 idi galiba üstünde bir depremin olduğu sırada sonrasında hiçbir yer yıkılmadı. Yani bunun için bir kere her şeyden önce şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Bu çok güzel bir işaret. Demek ki şu ana kadar yapılan kentsel dönüşüm ya da binalarla ilgili çeşitli yapılan şeyler ya da yapılan yeni binalar ya da bazı şeyler çok pozitif ve olumlu yönde etkiler vermiş. Bunun için şükürler olsun. Ha bilmem, bazı bazı şeyler de duyuyorum. İşte 4 senelik binaymış ama bazı çatlaklar var ya da bilmem ne, bu depremden sonra sarsıntılı. O yüzden herkes evine vesaire şeyine tabii ki de baktırması lazım. Önümüzdeki dönemlerde dikkat etmesi lazım. Binası sağlam mı? Bu depremden hasar aldı mı? Ne oldu? Ne bitti? Herkesin tabii ki de önlem alması ve dikkat etmesi gerekiyor.